Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, konu bugün basketbol, basketbol, tekerlekli basketbol sandalye ligi. Evet, her yerde olduğu gibi Fenerbahçe Galatasaray rekabeti burada da devam ediyor. Tabii takımlar elemeleri yaptı. Fenerbahçe Beşiktaş yenerek geldi. Galatasaray'da e, Gaziantep'i yenerek sanıyorum gelmişti. Evet, final oynadılar. İlk maçı Galatasaray kazanmıştı. İkinci maçta Fenerbahçe Galatasaray fark attı. Üçüncü maçta da çekişmeli bir karşılaşma oldu. yetmiş beş altmış yedilik skorla Fenerbahçe, Galatasaray Fuzul Fenerbahçe İstanbul Jet'i yenerek iki bir yaparak durumu Türkiye şampiyon olmayı başardı. Her iki takımı da kutluyoruz. Öncelikle tekerlekli basketbol ligi zaten zor bir lig. Geçen sene <clears throat> Fenerbahçe bu iş, son iki yıldır gerçekten iyiydi. Ama şu anda Galatasaray üstünlüğünü kaptırdı. Ligde de oynadıkları maçlarda zaten kazanamamıştı. Ee, Avrupa kupalarında da mücadele ettiler. Hatta geçen sene bir iki üç kupayı Fenerbahçe kazanmıştı. Bu sene de Euro Cup'ta şu anda Galatasaray Fuzul kazandı ve e, Avrupa şampiyon olmayı başardı. Tebrik ederiz. Başarılarının devamını da diliyoruz. Daha önceden de <clears throat> yani tekerlekli basketbolda Galatasaray daha önce kurulduğu için on dört tane yakında şampiyonluğu var. on bir mi on dört mi öyle bir şampiyonluğu var. Tebrik ederiz. Ama son iki üç yıldır işte Fenerbahçe'nin üstünlüğü vardı. Orada gene bu sene Galatasaray bunu kırmayı başardı. Hatta Fenerbahçe bir iki kapları da kazandı. Yani Euro Cup'ları. Hatta Şampiyonlar Ligi'nde olacaktı bu sene. O zaman güç yetmedi. Biraz daha çalışması gerekiyormuş. Durum onu gösterdi. Galatasaray ile Fenerbahçe'nin rekabeti futbolda olduğu gibi basketbolda da, voleybolda da, daha doğrusu bütün spor branşlarında devam ediyor. Zaten her iki takım bu ülkenin lokomotiflerinden birisi. Hangi konuyu ele atsalar zaten o konuda başarıyor. Beşiktaş'ın mesela handbolde takımı olduğu için handbolde zaten tekel şekline dönüştü. Ankara Aski veyahut da diğer belediye takımlarının yarışı var. Handbolde erkeklerde özellikle. Kadınlarda sanıyorum yok. Galatasaray'ın da <clears throat> su topunda tek başına olduğu için orada da zaten tek başına bütün kupaları da götürüyor. Ama tekerlekli sandalyede gerçekten önce kurulmanın faydaları Fenerbahçe daha sonradan şeye katıldı ama <clears throat> dediğim gibi muhteşem bir mücadele örneği sergiliyorlar. Kıran kırana geçti. Ee, ilk maçta, ikinci maçta gerçekten muhteşemdi. İlk maçta zaten e, Galatasaray kazanmış dediğim gibi.
yedi Nisan'da Galatasaray elli dokuz elli üç kazanmıştı. Çok büyük fark yoktu ama ikinci maçta Fenerbahçe kendi sahasında, işte kendi sahasında olmanın avantajı vardı. Onu da iyi kullandı yani. İkinci maçta seksen iki elli yendi. Gerçekten muhteşem bir basketbol vardı ama üçüncü maça onu taşıyamadı mesela. Yani sadece işte bir maç kazanmakla bitmiyor. iki ikiye geçen şampiyon oluyordu. Şampiyon olmayı da başardı. Gerçekten muhteşem bir başarı. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık diyoruz. Final oynayanlara da söylüyoruz yani bunu. Kıran kırana bir rekabet var. Onu söyleyelim. Bu arada <clears throat> Euro Cup'ta da şampiyon olduğu için Galatasaray ayrıca bir daha top, e, kutluyoruz. Gerçekten muhteşem başarıya atmış, imza atmış oldu. Geçen sene Fenerbahçe yapmıştı. Bu sene de Galatasaray yaptı. Avrupa'dan kupayı da tekerlekli basketbolda da eksik etmiyorlar. Gerçekten muhteşem başarılar elde ediyorlar. Her iki e, takıma da diğer e, kupalarda da başarılar diyoruz. Galatasaray şampiyonluklarından dolayı kutluyoruz. E, başarılarına devamını diliyoruz. Sanıyorum gelecek sene de aynı şekilde Beşiktaş da tabii o konuda iyi. Onları da söyleyelim yani. Çünkü Fenerbahçe, Beşiktaş aynı gruptaydılar. Ya büyük takımların böyle bir özelliği var. Onu da söylemekte yarar var. Ama e, kim iyi kadro kurarsa onda da başarılı oluyor. E, bir de havaya girmemek lazım. Sonuna kadar mücadele etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Hepsinin e, eline sağlık diyelim. Çünkü tekerlekli basketbolda gerçekten zor bir şey. E, yani gerçekten büyük, muhteşem bir başarı her şeyden önce. Oyun oynamak bile büyük bir yetenek. Ondan dolayı hepsini ayrı ayrı tebrik ediyoruz. Galatasaray'da şampiyonluğundan dolayı kutluyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Avrupa'da her iki temsilcimize de başarılar diyoruz. Sağlıklı ve mutlu günler diyorum. Hoşça kalın.